Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap ile karşınızdayız. Bu kitabımızın ismi Yapay Zeka Galaksinin Koruyucuları Çikolata Avcıları. Çizer Emre Karacan, yazar Kuzey Bulut. Timaş Çocuk Yayınlarından 157 sayfa. Bu kitapta bu çocuğumuzun ismi Ateş, bu da Can. Can bir robot arkadaşlar, gördüğünüz üzere de zaten. Bu Ateş, bu da Can. Şimdi arkadaşlar bu kitapta böyle Ateş bir sabah uyanıyor. Can'ı bulamıyor. Sonra Can'ın bir rüya olduğunu falan düşünüyor. Ondan sonra öyle olmadığını anlıyor. Sonra çikolataları böyle bir şeyler oluyor. Bunların arkadaşları falan oluyor. Geliyor yani. Bunların çikolataları koruma adlı bir görevi oluyormuş. Dünyada çikolataları yok etmek gibi bir şey yapacaklarmış. Tüm çikolatalar yok olacakmış. Tabii komşunun çocuğu Baybars da bunların peşinden gelmiş bunlar diğer galaksilere giderken. Böyle başlarına bir sürü macera açılıyor. Ben bu kitabı çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Kızılcahamam Millet Kütüphanesi'nden aldım arkadaşlar. Okumanızı tavsiye ettiğim bir kitap şu şekilde. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın arkadaşlar.